Samsun'un yeni güzel avukatlarından cici bir kızımızla park çalışıyoruz. Evet, orta kapıyı hizaladım. Aynamı aşağıya düşürdüm. Arabanın arkasını sanki kaldırıma çıkacakmış gibi olana kadar götürdüm. Geldim, baktım. Orta kapıyı niye hizaladım? Arabanın burnu girerken vurmasın diye. Doğru mu? Geliyorum. Evet. Direksiyonu da öbür tarafa çevirdim. Çok güzel. Gel gel gel. Tık dur. Evet. Geldik. Bir. Bir daha düzelttik. Buçuk. Evet. Araba düz, tekerlek düz. Kaldırıma bakıyoruz. Sıfıra sıfırız. Çok güzel. Evet. Aynamızı tekrar aynı konuma getirdik. İleri vitesi aldık. Alıyoruz vitesimizi. O zaten kendi otomatik alıyormuş canım. Volvo farkı. İleri vitesi al. Evet, kendi indiriyormuş aynayı da. Direksiyonumu arabayı nereye çıkaracaksam o tarafa doğru sonuna kadar çevirdim. Burnum çıkana kadar ileriye doğru gidiyorum. Geldim. Burnum çıktı, tık duruyorum. Hem gidip hem çevirirsem kaldırıma, yani karşıya giderim. Direksiyonumu bir yarım, bir de tam. Evet, bıraktım ve çıkıyorum. Al bu tarafa. Evet. Tam çıkartmamışsın burnu. Çıkarttım, tık duruyorum. Bir direksiyon, bir daha düzelttim, buçuk. Evet, geliyorum.